Biraz önceki videomuzda bir otuz metre bir de elli metre özel isteğe göre ayarladığımızı söylemiştik. Bu da otuz metre ekstra ışıkla güçlendirdiğimiz kameramız. Aynı sistemde on butonuna bastığımızda buradan da ışığın şiddetini ayarlayabiliyoruz. Parlayan cisimlere göre açıp kapatabiliyoruz. Böyle bir düzeneğimiz var. Direkt görüntümüz geliyor bu şekilde. Full H D bir görüntü alıyoruz. Bunu istediğimiz her yerde kullanabiliriz. Su almaz, su geçirmez. Emsallerinin çok altına güzel bir sistem tasarlıyoruz. Takım çantasında kullanıma hazır. Kullandığımız kablo polietilen, suya ve kısmi darbelere dayanıklı özel bir kablodur. Normal tampon kamerayla yapılan kamera değil. Bu özellikle su altında, kuyularda kullanılan, balıkçılıkta kullanılan özel açısı geniş, su geçirmez bir kameradır. Buradan dediğim gibi tekrardan göstereyim. Işığını tutalım. Işığının şiddetini açıp kapatabiliyoruz. İşimiz bittikten sonra şuradan anahtarı kapatıp çantamızı kapattıktan sonra alıp istediğimiz yere götürüyoruz. Her şey burada. Aküsü, beslemesi takım halinde hazır. Ondan sonra geliyoruz. Tık açıyoruz. Monitörümüz on beş on saniye sonra açılıyor ve kullanmaya başlıyoruz. Bu şekilde müşterinin inisiyatifine göre otuz metre, elli metre, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metreye kadar tasarlıyoruz. Fiziki olarak ebatını büyütmek istemeyenler için küçük tutuyoruz. Fiziki olarak ebatı ile ilgili sıkıntı yaşamayanlar için ekstra ledlerle de güçlendirebiliyoruz. Bunları mağaralarda, mahzenlerde, kuyularda, bacalarda, balıkçılıkta her yerde kullanılabilir. İhtiyacı olan bize ulaşabilir.